Arkadaşlar her öldüğümde milyonlar, zirilyonlarca...
B hepsi B koşuyor.
Bunu sikeceğim artık ya. Çocuk çok konuşuyor.
I like this one.
Aa, 152 öl artık.
Adam da yani.
Vur artık kanka, vur artık. Sil kanka. Uy. Kardeşim böyle alırsın işte, bir sens ağzına bir defa veririm böyle zanzun zanzun. Hop. Bir flash atıp bizim takımı komple kör etmedim mi bir anda?
Ne anlatıyor hoca?
Arşa çıktım. Bana yazar. Meustreet'i yazar. Hop. Gördünüz mü chat ne yaptım? Buraya sonra zanzun zanzun bamgüm bamgüm.
Düşürsen ne diyeceğim de.
Öldürünce düşürürsem olmaz.
Tamam.
Enes beni hile yapmaya zorluyor challenge'da. Biz böyle şeylere 3'e 5'e gelmeyiz kardeşim.
Abi eli de ne yaptırıyorsun? Hayırdır öyle bir şey mi var ya? Ya bu.
<laughs> Ulti açacağım eğer buradalarsa.
Azat.
Yeter yeter. Bunu öldüm saymıyorum bu arada. Öleceğim, öldüm.
Geride vuruşuna bak.
Kendi kendime bilerek öldüm, intikamımı kendimi <laughs> İntihara teşebbüs ettim az önce.
Sage can var.
Hadi hadi Sage.
Eğimlere bak, eğimlere. Eğimlere bak.
Sil kanka.
Sen iste yeter ki hemen siliyorum.
Öldü sen.
Hadi çocuk adam yapabilirsin çocuk adam.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi seni çılgın. Hadi seni çılgın, bravo. Eli alıyor. Şıp şıp su sesi verelim bari, ne yapalım. 1v4.
Spike yerleştirildi.
Bir anda alsam. Kafi kafi kafi. Bu soğuk havalarda Phoenix'in ateşi. Tareti kör ettim. Yani bu da bir şeydir. Takım çekmiş, ben de çekerim. Onlarınki canda bizimki patlayacan mı? Sova bas kanka.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Aynen.
Sola geliyorum.
1, 2.
Spike A'da düştü.
Erkek ya.
Çok iyiyim. Çok iyi olduğumu söylemiştim. <laughs> Split'i çok özlemişim kanka. Split'i var ya. Aşırı özlemişim ya.
Fade'i vuramayınca benim götümün tutuşma hissi şu. B'ye giriyordu. Bizim Reyna kıyma makinesi kardeşim. Evet.
Spike A'da düştü.
Başka isteyen var mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Split'i unutmuşuz arkadaşlar ya. Yoksa biliyorsunuz yani ben o pozisyonda ölür müydüm?
Rakip bir düşman kaldı.
Çok zekice. Bir tane sağ klik, bir sağ klik daha. Ben vurucuyordum onu ya. Ben vurucuyordum.
Canım yok.
Şimdi kör edeyim mi sizi?
Canın var mı?
Bir düşman kaldı.
Adamın belasını niye çalıyorsunuz kardeşim? Adama 9 vurmuşum lan. 9 kanka. Adamın sol elinin serçe parmağını ateş etmişim muhtemelen. Var burada, atacağım. 1, 2.
Bekle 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 bekle.
B yok, B yok.
Hala bekle. At.
Ay oh.
Oğlum yapmayın beyler, ne yapıyorsunuz ya? Seviyorum beyler.
O erkek sesiyle save'lemeye gidiyor. Silahı. Erkeksi bir de vuruş attı. Şu an ölürsem kardeşim kahrımdan da öleceğim amına koyayım. Hani o derece ölmek istemiyorum. Sens çok iyi şu an. Aslında çok da iyi değil de. Hala çok hareketli. Sikiyor muyuz rakibi?
Bekle. <laughs> Az önce
<laughs>
Beyler onu bir daha yapmayın.
olduk şimdi. Evet evet.
Yemiyorlar demek ki.
Kanka yemiyorlar değil.
Geri de savunma yapın. Savunma yapın beyler.
Ballı lokma tatlısı yemişler. O yüzden yemiyorlar.
Beyler savunma beyler.
Bak orospu çocuklarına bak.
A var.
Geliyor, yarrağı yedik.
O yola geliyorum.
Bir tane atıp geri döneceğim kanka. Sakin sakin. Sakinsin chat.
A var.
Aynen onu ağzımın içine at.
Kanka short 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 geldi ya.
Kaç kaç kaç. A giriyorlar. Ya Phoenix.
Ya şaka mı kanka bu?
Can var mı?
Yok.
Şaka mı kanka bu? Short var bir tane. Niye olmasın ki? Çok saçma.
Beyler.
Çok zor adam vurmak. Çok zor.
Reyna nereye geçti abi? İki site var, iki site var, iki site var.
Fight'ta Reyna.
Tamam, çok iyi.
108 108 ah.
74'te ben vurdum.
Sage main.
Ölmüyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Salak.
Kanka.
Geldi.
Çok üzgünüm.
Beyler bir kişi. Beyler bir kişi. Bir kişi. Matematik biliyor musun? Bir. One.
Kanka bir böyle şey.
Eins.
<laughs>
Daha kaç dilde söylemeyeyim?
Ne?
Burada burada.
Abi.
Oğlum bu nasıl bir pikleme kanka ben? <laughs> Böyle bir pikleme. <laughs> Rus çocuğu şey yapıyor amına, Gangnam Style oynuyor böyle yukarı aşağı yukarı aşağı böyle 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 pikliyor.
Abi adam böyle yapıyor.
<laughs>
Oğlum şaftım kaydı, o ne oğlum?
CTRL tuşunu kırdı orası çocuk.
Ay. Leş leş ötesi bokum lan ben.
Buraya kurulmuyor muydu ya?
Bir düşman kaldı.
İyi savaştı. Dinkledim onu. Beyler çok çalıyorsunuz ya. Çok kırılıyorum yani bu durumlara.
Kanka ama tam vuruyordu beni o an.
Ah ah lan.
Vallahi vurmamaya çalıştım bak Phoenix. Böyle yaptım.